Hidayetin nuru bizimle olsun. Bizim güzel kalplerin, güzel kalplilerin üzerine olsun. Ee, Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimeti tamamlasın. Güzel bir e, müjde vermek istiyorum. Yani bunu biz e, bununla yaşadığımız zaman e, üzerimizdeki darlık, üzerimizdeki sıkıntı, insanların, bu zalimlerin, zorbaların, müşriklerin, münafıkların baskısı, yani olası Allah dilemedikçe hiç kimse baskı yapamaz. Yani onların o tavırları, o kin dolu bakışları, hasetleri, e, düşmanlıkları bize darlık vermez. Yani nedir o? Musa Aleyhisselam e, hani Firavun'a e, gidiyor, e, gönderiyor, Allah git diyor. E, o iyice azdı. Olur ki öğüt alır, yumuşak konuş. Yani o bir boş bir inada onu sürükleme. Evet, sen de Allah'ın izniyle güç sana yardımımla beraber senin elinde. O bunu bilmiyor ama sen onu böyle senden dolayı bir inada sürüklenmesin. Buna çok dikkat edelim. Bu, bu çok önemli. E, bu yorumlarıma özellikle Allah'ın izniyle çok dikkat etmeye çalışıyorum. Bu yüzden de bir yorum sıcağı sıcağına gelen bir hakaret, bir, bir, bir itiraz, bir bir, bir, bir iftira, bunlara derhal cevap vermek yerine olayın iyice soğumasını bekliyorum. Allah'a şükür ve bunun doğrultusu ilimle, kitabın Allah'ın öğrettiği dahilinde cevap cevapları Allah'ın izniyle vermeye gayret ediyorum. Elimden geldiği kadar. Zamanım çoğu zaman yetmiyor. Çoğu insan da cevap veremediğim insanlar ya da bir süredir bekleyen insanlar, sakın darılmayın, gücenmeyin bunun için. Yani bunlar hepsi Allah'ın izniyle aklıma e, e, geldikçe den ziyade aklımda çoğu hiç çıkmıyor neredeyse. Ta aylar öncesinde bir cevap dahi henüz vermediğim aklıma gelip duruyor. Bu Allah'ın takdiriyle, bu risaletin bir parçası olarak bu cevaplar açığa çıkacak ki Allah'ın izniyle soru ve sorunlar ortada kalksın ama hemen cevap vermiyor diye birçok insanın mesela kimisi e, arkadaşlıktan çıkardı. Sonra bir süre sonra cevabı alınca tekrar ekledi. Benzeri durumlar yaşanıyor. Bunun için algınlık göstermeyin. Konuyu e, şurayla getireceğim. İnada, biz birilerinin inada sürükleme sebebi olmayalım. E, yani biz de haklıyız. O haksız. O ne kadar azgın ve e, Firavun'u düşünün, e, aşırı bir durumda da olsa bizden dolayı o küfrü artmasın. Yani biz olabildiğince yumuşak, olabildiğince mütevazi, olabildiğince doğru yaklaşalım Allah'ın sevdiği şekilde, emrettiği şekilde. O zaten azgınsa o kendi başka şeylere e, azgınlıklarını Firavun devam ettiği gibi, takip ettiği gibi takip edecektir. Esas e, diyeceğim şey Allah'ın izniyle biz Hani e, Allah diyor git ona, diyor ben ona karşı diyor bir suç işledim. Hani bir tane adamı öldürmüş o adam, bırak sarayda yetişmiş. Zaten onlar münafıklar, müşrikler zaten e, kıskanç adamlardır. Zaten e, bencil adamlardır. Zaten az bir e, sebep bulurlar. Az bir iyiliği dokunan insanı rencide etmek, şey yapmak için. Ama sen üzerine o olay yaşandı. Neyse gidiyor. Zaten onun cevabını soruyor. Siz biz seni senelerce içimizde büyüttük, sen bize nankörlük ettin diyor. Firavun <laughs> Musa da diyor o e, senin İsrailoğulları köleleştirme yüzünden Allah'ın takdiriydi. Yani o senin öyle kendiliğinden iyilik olsun diye yaptığın bir şey değildi. O Allah'ın bir takdiriydi. Nihayetinde ee, gidiyor. Ee, Allah e, git dediğinde Musa Aleyhisselam diyor biz bize kötü davranmasından korkuyoruz diyor. Yani ona karşı bir günah, bir suç işledim. Beni öldürecekleri için zaten kaçtım. Senelerce Medyen'de yaşadım. Allah diyor ki korkma diyor. Sizinle beraberiz. İşitirim ve görürüm diyor her şeyi. İşte iman edenler. Şu bilinci bizim tebliğde imanımızın merkezine koymamız lazım. Yani hiçbir azgın, hiçbir insan Allah'ın izni, Allah'ın emri, Allah'ın rızası haricinde bir fiske yapamaz, bir söz söyleyemez, bir sana karşı bir e, herhangi bir zarar veremez. Allah zaten bütün yararın sahibi Allah'tır. Zararı da ancak Allah izin verdiği zaman insan başına gelir. Bize düşen nedir? Allah ile, yani Allah, Allah ile yaşamayı e, hayatımızın merkezine almaktır. İşte o zaman Allah'ın izniyle, e, Rabbimizin izniyle bu tebliğ, bu risalet gün gün büyüyecektir. Özellikle bu konuda Rabbimizin bize müjdesini inşallah ki alalım ve bu uğurda Allah'tan başka hiç kimseden korkmayalım. Zaten vekil olarak, yardımcı olarak, şahit olarak Allah yeter. Göklerin ve yerin hakimi, alemlerin Rabbi Allah eksiklikten uzaktır. YouTube Muhammed Reşit Yılmaz'ı özellikle Allah'ın izniyle dolduruyorum içeriği. Facebook'ta, YouTube'da olmayan nice görseller, yazılar var. Orada bulursunuz. Takip edin Allah'ın izniyle. Daha iyi anlayacaksınız yakında ki sadece doğruyu söylediğimizi. Övgü ve hakimiyet yerde ve gökte alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Unutma, Rabbimiz her şeyi işitiyor ve görüyor ve gerçekten o kendisine teslim olanlarla, sabredenlerle beraberdir. Hak, beraberdir. Hakimiyet Allah'ındır.